Şimdi geleceğiz işin en civcivli kısmına. <laughs> O telefonda ne konuşacağız? İşte o telefon konuşması hayatımızdaki en önemli telefon konuşması olabilir. O telefondaki konuşma bize milyonlarca dolar kazandırabilir. O kadar sıra dışı fırsatlar sağlayabilir. O yüzden ağzımızdan çıkan her şeyi önce bir kağıda yazacağız. Net bir şekilde oturacağız. Kendi kendimize o kağıtta yazdığımız şeyi böyle özümseyeceğiz. Bakın ezberleyeceğiz falan demiyorum. O kağıtta yazan şeyi özümseyeceğiz. Konuşma metnini, satış metnini. Ondan sonra e, telefonu elimize alacağız. Ve e, hazır konusu açılmışken söyleyeyim. Moraliniz kötüyken asla telefon çalışması yapmayın. Hani şimdi e, burada birkaç taktik var. E, insan psikolojisini göz önünde bulunduraraktan ayarladığımız e, taktik var. E, öncelikle şunu net bir şekilde aklımıza yazmamız lazım. Karşıda telefon açıp e, mal satmak diye bir şansımız asla olmayacak. Çünkü hiç kimse evinden ben bugün iş yerine gidip bana telefon gelsin de elli bin dolar gönderin diye çıkmıyor. Ne yapıyor insanlar? Önce iletişime geçmenizi istiyor. O yüzden asla ve asla hiçbir ilk telefon görüşmesinde ne fiyat vereceksiniz, ne ürün anlatacaksınız. Yani genel olarak söylese elbette diyeceksiniz biz bu ürünü yapıyoruz. Adam diyecek sen kimsin de. Ama e, detaya girmeyeceksiniz. Satışın S'sinden bile bahsetmeyeceksiniz. Eğer o malı satmak istiyorsanız o yaptığınız ilk telefon görüşmesinde asla satıştan bahsetmeyeceksiniz. Adam kesinlikle ve kesinlikle sizden en ufak böyle bir satış enerjisi almayacak. Azıcık dese ki beyninin içerisinde ya bu adam bana mal satmak için arıyor, hemen gardını yukarı çıkartacak. O yüzden kesinlikle biz satışçı gibi kokmayacağız. Satışçı gibi konuşmayacağız. Satışçı gibi hareketlerimiz, mimiklerimiz olmayacak. Hızlı konuşmayacağız mesela. Sakin konuşacağız. Bu e, her şey kadar önemli aslında telefonda sakin konuşmak. Çünkü en çok yapılan hatalardan biri bu. Satış pazarlama aramalarında e, genelde yurt dışını aradığımız için e, yurt dışı da belli bir yerden sonra güzel paralar yazmaya başlıyor. Hep böyle biz hızlı konuşuyoruz. Ya da böyle bir şey diyoruz. E, ya adam zaten beni dinlemek istemiyor. Ben zaten benimle konuşmak istemiyor. İşte ben fazla zaman almayayım, hemen şey yapayım da ben böyle yaptığınızda siz böyle yaptığımızda biz kendi değerimizi düşürüyoruz. Kesinlikle hiç e, acele etmememiz gerekiyor konuşmalarımız sırasında. Gayet sakin. Zaten siz sakin konuşmaya başlayın. Yani sakin derken uyuz uyuz da konuşmamak lazım telefonda. O da karşıdakini sıkar. Beni öyle bir aradığı zaman mesela karşıdakinin taklidini yapıyorum anlasın diye, yani bu arada uyuz konuşulmaz diye. Genelde fark ediyorlar zaten, düzeltiyorlar.
Sakin böyle ama belli bir ritimde konuşmamız gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Yani ne söyleyeceğimizi bakın daha geçmedik. Hala daha telefonu açtık, ne yapacağımızdayız. Telefonu karşı taraf kaldırdı. Öncelikle sakin, kendinden emin. Moralimiz bozukken mümkünse aramıyoruz. Gidip bir iki egzersiz yapıyoruz, moralimizi düzeltiyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, ne bileyim çay içiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Moralimiz düzgünken hep telefon aramalarını yapıyoruz. Satışın en zor tarafı o zaten işte. Her zaman moraliniz düzgün olmuyor ama bir şekilde hızlıca düzeltip e, işinize konsantre olmak zorundasınız. Şimdi e, sakin konuşacağız. Satışın S'sinden bahsetmeyeceğiz. Asla ve asla e, böyle bir konuşmamız olmayacak. Dolayısıyla ne yaptık? Biz adamın üzerinde e, baskı yapan şeylerden birini kaldırdık. Bir, karşısında böyle çabuk çabuk kelimeleri, ezberlediği kelimeleri sıralayan bir satışçının yarattığı baskı. İki, satış yapmak isteyen bir insanın yarattığı, yani yolda yürürken birinin gelip size işte e, çiçek satan çocukların yaptığı gibi, yani böyle bir tavıra da girmeyeceğiz. Sakin sakin. Ne yapacağız peki? Adamı tanıyacağız. Adamı konuşturacağız ya da kadını fark etmez. Karşımızdakini konuşturmaya çalışacağız. Karşımızdakiyle iletişim kurmaya çalışacağız. Biz aradık mesela, mesela aradım ben bir yeri. Merhabalar, ben işte şuradan şu. Ne diyelim işte Manager dış ticaretten Yiğit Seller. Kiminle görüşüyorum ya da adını biliyorsanız şu şahısla mı görüşüyorum diyebilirsiniz. Mesela hiçbir şekilde hiçbir konuşmamızda aradığımız insana müsait misiniz diye sormayacağız. Bunun bir hilesi var. Şimdi onu göstereceğim size. Müsait misiniz diye sorduğunuzda zaten adam otomatikman değilim diyecektir. Yani net bir şekilde, e, çünkü hiç kimse bir satış pazarlama konuşmasının tarafı olmak istemez. Bunun e, aşmanın yolu e, ne istediğinizi çok kısa söylemek. Şu. Normalde insanlar ne yapıyor? Diyor ki ben e, işte Melodi Masa Ticareti firmasından arıyorum. E, birlikte iş imkanlarımız hakkında görüşmek istiyordum. E, müsait. Bunu derseniz adam size görüşmek istemez. Ama şunu diyebilirsiniz. Ben Melodi Masa üretiminden arıyorum ve sizinle bir tanışmak istedim. Yüz yüze olmasın, en azından telefonda bir görüşelim istedim. Deyip arkasından başka bir soru soruyor. Mesela e, kendi üretimine dair bir soru sorabilirsiniz. Kendi satışlarına dair bir soru sorabilirsiniz. Fabrikayla alakalı herhangi hiçbir önemi yok bu arada. Hani niye böyle boş boş, boş örnek veriyorum? Hiçbir önemi yok ne söylediğinizde. Burada bizim yaratmaya çalıştığımız şey bir iletişim. Böyle bir e, arada bir bağ kurmak, adamla bir bağ oluşturmak. Sakin sakin aradık. Ben bu firmadan arıyorum. Biz şunu üretiyoruz. Sizinle tanışmak istemiştim. Direkt nasılsınız da diyebilirsiniz. Çünkü zaten bir önemi yok. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle böyle. İşleriniz nasıl? Yani adam şey diyebilir. Lan ha, bu adam ne yapıyor hiç? Satış matış yok. Nasılsın dedi. İyiyim dedi. O nasıl dedi. Bu nasıl dedi. Hiç satıştan bahsetmiyor. Önce bu şaşkınlığı yaratacağız karşıdakinde zaten.
Bu şaşkınlıktan sonra e, o satışçı olmadığımızı anladık. Yani satış baskısı yapmadığımızı anladıktan sonra adam zaten biz normal konuşmaya başlar. Peki bu konuşmanın amacı ne olacak? Ha, e, bu konuşmanın amacı bir sonraki adım olacak. Bu şimdi size verdiğim zaten anlatmaya başladığım sistem hep böyle adım adım gidiyor. Hep böyle adımlar var. Her konuşmamız, hiçbir konuşmamız satış olmayacak bu arada. Her konuşmamız bir sonraki adıma hazırlayacak. Şimdi biz bu adamı telefonda aradık. Tanıştık, konuştuk. Ee... <laughs> şu olabilir mesela. Benim başıma gelen şeylerden birinden bahsedeyim yani. Arıyoruz mesela. Adam diyor ki işte e, ben diyorum merhaba ben şuradan şu. E, hiç daha ben bir şey demeden diyor ki şu an çok yoğun. Sonra arayabilir misiniz? Şimdi ben bu şu an söyleyeceğim şey size bu konuşma boyunca da ve bütün derslerimiz boyunca çok tekrar edeceğim. Hiçbir zaman biz karşı taraftan randevusuz telefonu kapatmamamız gerekiyor. O şu zaman arayabilir miyimi her zaman bizim net adlandırmamız gerekiyor ama burada bunu yapmıyoruz. Burada şunu yapacağız. Birini telefonla aradık. Telefonu açtı. Zaten mecbur sorar bize. Çünkü belki önemli bir adamız, belki önemli bir telefon. Kimsiniz, nesiniz dedi ve biz e, bunu söyledik. Ya ben şu an çok meşgulüm, yalnız beni bir iki üç saat sonra arayabilir misiniz dedi ya. İnanın bana Türkiye'deki ihracatçıların yüzde yetmişinin elendiği yer burası. Niye? Çünkü bu yanıta, bu cümleye verdikleri cevap şu. Tamam deyip telefonu kapatıyorlar. yüzde yetmiş buradan eleniyor. Yapmamız gereken şey net olarak şu. Kusura bakmayın yanlış zamanda aradığım için ya da kusura bakmayın yoğun bir anınızda bana zaman ayırmanızı e, sebep olduğum için. Yalnız ne hakkında aradığımızı söyleyeyim ki e, siz de bir beş on saniyeniz varsa ne hakkında aradığımı söyleyeyim, siz de karar verin ki yani ben tekrardan aramama gerek var mı? Şu an böyle bir şeyle ilgileniyor musunuz? Bunu söylediğinizde, bu şekilde yaklaştığınızda yani adam bana dedi ki merhabalar ben Yiğit, me, e, Melodi Masa Üretimi'nden arıyorum. E, sizinle bir tanışmak istemiştim. Yalnız ben şu an çok meşgulüm, beni sonra arayabilir misiniz? Tamam, sonra ararım. Hiç sorun değil ama şey, e, isterseniz bir beş on saniye sadece zamanınızı almadan ne için aradığımdan bahsedeyim. Eğer ilginizi çeken, zamanınızı ayırmak istediğiniz bir şeyse oradan devam edelim. O zaman ben tekrardan ararım. Yoksa sizi gerçekten tekrardan rahatsız etmek istemem dediğinizde zaten bu çok hoş bir tavır karşıdaki insanda. E, güzel bir e, intiba yaratıyor. Buna yüz insanın doksan dokuz nokta dokuzu der ki tamam, buyurun. Orada işte siz kapıyı aralamış oluyorsunuz. Yani siz sizle konuşmak istemeyen adama bile tamam demiş oluyorsunuz. Ama burada bir anahtar daha var.
Ee, burada kuracağımız cümlelerin mahiyeti nasıl olacak? Şimdi normalde biz satışta, satışçı neye uğraşır telefonda? Evet dedirmeye uğraşır. Biz hayır dedirtmeye uğraşacağız. Elimizden gelen bütün gücümüzü, beynimizi, çabamızı adama hayır dedirtmeye uğraşacağız. Yani hayır kelimesini söylüyor. Bize hayır demiyor, bize hayır demesin, malımızı alsın zaten. Ama e, kurduğumuz cümleler hep olumsuz soru olacak. Yani dedik yani işte ben bir on dakika sonra arayın beni dedi. Ben işte dedim ya ben hani isterseniz ne olduğundan bahsedeyim falan filan sonra döner misiniz? Bunu işte bu şekilde sormayacağız. Bunu bir on beş yirmi saniyeliğine size ne için aradığımı anlatsam da siz öyle karar verseniz rahatsız eder mi acaba? Cevabı ne? Hayır. Birazdan örneklerini göreceksiniz zaten. Hiçbir zaman karşımızdakinin evet diyeceği sorular sormayacağız. Mesela telefon görüşmesini biz bir video görüşmesine çevirmek istiyoruz. Hiç demeyeceğiz. Yarın şu saatte müsait misiniz? İşte yarın saat üçte bir video konferans yapabilir miyiz? Yok. Ee, yarın saat üç gibi bir video konferans yapsak sizin programınızı çok rahatsız etmiş olur muyuz? Sizin programınızı çok bölmüş olur muyuz? Hayır. Yani biz hep olumsuz soru soracağız. Hep olumsuz ima bizden çıkacak. Karşıdaki de hayır diyecek. Çünkü insan çekinir. Aslında insan nasıl diyeyim böyle çok e, böyle kolay kolay hayır e, reddedebilen bir varlık değil. O yüzden e, mesela camınızı, arabanın camını silene para veriyorsunuz mesela. Niye? Çünkü siz e, o size bir şey veriyor. Siz bir şey hissediyorsunuz kendinizde. Yani bizim ülkede de, bizim ülkemizde arabanın camını kırıp boğazımızı kesmesinler diye para veriyoruz. O ayrı mesele ama <laughs> normalde bu hizmeti alırken e, bir şey veriliyor bize. Biz onun karşılığında bir şeyler yapıyoruz. Aynı burada da bir hizmet vermiyor olabilirsiniz ama nezaket gösteriyorsunuz ve karşı tarafı düşündüğünüzü gösteriyorsunuz. Hiç satış baskısı yok. Hiç bir tane adamın üzerine gitmiyor. Soracağımız her soruyu oturup satış pazarlama konuşması yazarken hep aklınızda olsun. Soruya geçtiğinizde hep adamın hayır diyeceği, evet demesini istediği şeyi hayır diyeceği şekilde soracağız. İşte önümüzdeki ay sizin oraya gelmeyi planlıyorum. Ee, sizin için, sizin için uygun mu? Şimdi zaten adam hayır demeyi seviyor biliyorsunuz. Ee, biz satışçıyız. Satış baskısı var. E, bilmem ne yapıyoruz falan filan. Ama biz bunu dediğimizde önümüzdeki işte ayın yirmi yedisi ile otuzu arasında ben Brüksel'de olacağım. Orada e, sizle bir, bir saat görüşsek programınızı çok bölmüş olur muyum? Anlatabildim değil mi temel mantığı? Herkes anlamıştır yani bu verdiğim örneklerle. Cevabı hep hayır olan sorular soruyoruz. Şimdi e, ikinci katmana gireceğiz şimdi. Burada e, aradık. E, adam satın almacıya ulaştığımızı varsayıyorum ha bu arada. Sekreter meselesine birazdan geleceğim. <laughs> O çok bambaşka bir dünya. Yani her zaman bu kadar şanslı olamıyoruz. Bazen sekreter çıkıyor telefonda. Orada bütün e, cazibemizi konuşturmak zorunda kalıyoruz. Bütün böyle insan sevgimizi, e, hoş sohbetliğimizi, insana verdiğimiz değeri, böyle e, o sekreterin yaptığı iş ne kadar önemli de biz onu çok değerini biliyoruzu biraz anlatacağım o üç kağıtları da.
Şimdi geldi adama dedi ki on beş saniye ben size şey yapsam e, rahatsız etmiş olur muyum? Yok, hayır. Anlatmaya başlıyoruz. Şimdi bir sonraki katmanda ağzınızdan çıkan cümle sadece şu olacak. Ne üretiyorsanız, kulaklık mesela, işte biz bilmem ne kulaklıkları üretiyoruz ve bayilik ağımızı, yani bizim zaten bayilerimiz var, biz zaten ihracat yapıyoruz ya da ihracat pazarımızı sizin ülkenizde ciddi bir firmayla genişletebilmek istiyoruz. Bu yüzden ben e, sizi aramıştım. Ya da daha üstü kapalı konuşuyoruz. E, kuracağımız cümle daha üstü kapalı. Biz bu ürünlerin üretimini yapıyoruz ve hani e, incelediğim inter, işte internet sitenizi ya da kataloğunuzu fark etmez. Pazarınızı, dükkanınızı, iş yerinizi incelediğimde kesinlikle size para kazandırabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Hep üstü kapalı böyle. Hiç satacağız, edeceğiz, yapacağız yok. Hep bununla ilgili konuşmak istiyorum. Bununla ilgili fikirlerinizi almak istiyorum. Bununla ilgili beş dakika, beş altı dakika sizi dinlemek istiyorum. Hep bu şekilde hiçbir zaman bunun satışıyla ilgili konuşmak istiyorum. Ee, ileride yapacağımız işlerle ilgili konuşmak istiyorum. Bu gibi şeylere girmeyeceğiz. Hep ben bunun üretimini yapıyorum. Ee, sizin ülkenizde de bunun çalışmasına başladık. İşte biz ihracat pazarımızı burada geliştirmek istiyoruz. Bununla ilgili konuşmak istiyordum. Bak hiç detay vermedik. Ne konuşacağız, ne detayı, ne hiçbir şey yok. Çünkü e, burada söyleyeceğiniz şey, burada söyleyeceğiniz şey, alacağınız cevap şu olacak. Ha ya da işte, aa tamam. Ha anladım. Bu, bu kadar. Alacağınız cevap bu iki kelime.